Sizin kredi kartı senin olsun. İstemiyorum diyorum. Ha bilen yalvarıyor. Ya git dedim kızım ya başımdan git.
Şöyle avantajlı, böyle avantajlı.
He ya.
O kız da kaç tane kredi kartı satarsa o kadar prim alıyor, o kadar yükseliyor
Tabii prim alıyor.
Amına koyayım benim ocağımı batırıyor onun primini sikeyim ben.
işte. O da kendi menfaatini düşünüyor koy.
Allah Allah.
Ya.
Şey o 17 tane şeyi anladı, bir daha anlatsana. 17 tane almış ya.
He ya öyle değil. Değil ben de ben ne yapayım şimdi diyor. Benim de 17 tane de kredi kartım var. 17'de dolu. 17'si birden aman girer. Ne diyeceksin?
Nasıl aldın 17 tane bu kadar dolu da demedin mi?
Vallahi 17 tane kredi kartını sana veren ağzını sikeyim ben.
Manyak.
<laughs>
Ondan sonra ben bunları nasıl ödeyeceğim? O zaman git çalış öde amına koyayım.
Nurullah. Ha, şeyi çalıştır deseydin.
Hakkı, e?
Çalıştır deseydin ödersin de.
He.
La oğlum burada bir ekmek varmış lan daha orada diyor.
Kayışkağına çıkıp farları kapatmana gerek yok.
Hayret bir öyle bir sinirlendim ki ya. Hayır bir de bir övünerek konuşuyor.
Nerede, televizyonda mı diyordu?
He televizyonda bir de ben de şikayetçi. Neyle şikayetçisin ya? Amına koydum bu malını <laughs> alıp kullanma.
Ya millet kredi kartıyla alırken bedava zannediyor, biliyor musun?
He. Bunu alıysan doğru dürüst kullan.
Harbiden.
17 tanesini birden doldurmuş. Ben bunları neyle? Amına koyayım gelip sikeyim seni ödeyeyim ondan sonra. Başka türlü olmaz.